Alay etmeye başladılar. Dalga geçmeye başladılar. Peki o fayda verdi mi? O da fayda vermedi. Aslında geçmiş peygamberlerle alay eden kendi kavimlerinin kıssası da tam bu sırada anlatılıyor. Mesela Hazreti Nuh ile alay eden kavmi o gemi yaparken, o kıssalar tam Mekkeliler Resulullah'la alay ederken iniyor. Biz anlıyoruz ki Mekkeliler alay safhasındalar. Rabbimiz de elçisine daha öncekilerle de alay edilmişti. Hiç sürpriz yok ortada. Onun için sen de Nuh gibi davran. Ne yap? Gemini yapmaya devam et. Sen gemini yapmaya devam et. Onlar alay etsinler. Evet. Yarın tufan olunca sıra sana, sende olacak. Dolayısıyla bu kıssaların hepsi aslında Allah Resulüne karşı müşriklerin tavır ve davranışlarının kronolojisini, zaman takvimini bize veriyor.